Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sizinle birlikte squishy koleksiyonumu inceleyeceğiz. Yani etraftan da bence belli oluyor. Bakın. Her yer boş. Çünkü bütün squishy'lerimi aldım. Neyse, hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Burada bayağı bir fazla squishy var arkadaşlar. Hadi dökelim ve incelemeye başlayalım. Bakar mısınız bunlara? Bir sürü var. Neyse, bunu kenara koyalım. Bir bir inceleyelim. Böyle bir Crybaby squishy var arkadaşlar. İçine biraz daha fazla poşet koysam bayağı güzel olurdu. Ama yine de idare eder. Böyle bir squishy var. Bu arada arkadaşlar bunlar böyle set gibi böyle 3 tane. Aralarından en beğendiğim bu. Çünkü hem çizimi de çok güzel hem de yumuşacık. Bakar mısınız? Böyle 2 tane daha var. Böyle bir squish'im var. Bunu bana sınıf arkadaşım hediye etmişti arkadaşlar. Kurdeleli işte pembe renkli. Arkadaşlar bunlar benim en sevdiğim squishy'ler. Çünkü bayağı yumuşak ve büyükler. Büyükleri de çok zevkli oluyor oynamak. Böyle var. Sesi dinle. Çok güzel sesi. Böyle bir squishy var. Bu stitchli. Bu arada diğerine çok özenmedim resimde ama buna özendiğim için çok güzel oldu. Böyle bir squishy var. Arkadaşlar bu Sanriolu Blind Bag'dan çıkmıştı. Böyle bir squish'im var. Bu Cinnamoroll'u. Bunu shorts videomda çekmiştim arkadaşlar. Yapmıştım daha doğrusu. Bunu bantlamadım çünkü çabucak yapmaya çalıştım. Ama bantlasaydım bayağı güzel olurdu. Böyle bir squish'im var. Bunu bana sınıf arkadaşım hediye etti. Yanlardan patlamış biraz. Ama bayağı yumuşak. Bayağı güzel. Arkadaşlar bunu Cinnamoroll'u 1 dolarlık ve 100 dolarlık blind bag'lardan çıkmıştı. Böyle yumuşacık. Burada kanalımın ismi yazıyor. Abone olun, tamam mı? Böyle bir squish'im var. Arkadaşlar bunun böyle <laughs> çıplak olmasına bakmayın. Bunun bir sürü kıyafeti vardı. Hepsi yırtıldı yani. Hepsi. Bazıları ben attım, bazıları da yırtıldı. Buna yeni kıyafetler yapacağım. Böyle bir squish'im var. Avokadolu. Kedi var bu arada. Bunu Pinterest'ten bulmadım. Kendim uydurdum. Böyle bir squish'im var. Arkadaşlar bunlardan bayağı bir fazla var. Böyle göstereyim. Bunları pek de özenmedim. Yani içine birazcık poşet doldurdum. Tipleri pek de güzel değil. Ama bu aralarında favorim. Çünkü yumuşak olması da resmi çok güzel. Böyle squishlerim var. Arkadaşlar bunları ben kız 100 dolarlık blind bag'dan çıkarmıştım.
Böyle bir squish'im var. Bu benim favori 3D squish'lerimden biri. Çünkü bayağı güzel oldu. Bakar mısınız? Böyle üzerinde Cute yazıyor. Burada Cinnamoroll var. Böyle bir squish'im var. Bu arada bunun üstü de burada. Bunu Sanrio'lu, yok, Cinnamoroll'lu Blind Box Bag'dan çıkarmıştım. Hep unutuyorum ya. Blind Bag yerine Blind Box diyorum. Böyle bir squish'im var. Bunun üzerinde bir balina var. Mavi renkli. 3D bu da. Böyle bir squish'im var. Bunun üzerinde böyle bir kurdele var. Kırmızı. <laughs> Böyle bir squish'im var arkadaşlar. Bu squish'lerim arasında en çirkini, bakar mısınız? Sanki cin çarpmış. Böyle bir squish'im var. Burada böyle bir Sanrio Cinnamoroll var. Kalpli. Böyle squish'lerim var arkadaşlar. Bunlar paketledim. Neden? Çünkü böyle taba squish'e benzetmeye çalıştım. İki tane Hello Kitty'li. Bir tane böyle Sünger Bob'lu ve Mochi. Bunların arasından en sevdiğim Sünger Bob ve Mochi. Böyle bir Crybaby squish'im var. Ayıcıklı. Böyle bir squish'im var. Arkadaşlar bu neden bu kadar sert oldu? Söyleyeyim mi? Çünkü eğer bir squish'in küçük yaptıysam ve 3D değilse baya kötü oluyor. Bakın. Böyle bir squish'im var. Bu yıldızlı. 3D minik. Böyle bir squish'im var arkadaşlar. Bunu pek de beğenmedim. Neden? Çünkü çok alakasız. Çilek mor renkli mi olur? Ve yani kenarları bayağı iğrenç oldu. Keşke maviye boyamasaydım. Böyle bir squish'im var. Bunu bana sınıf arkadaşım hediye etti. Bayağı yumuşak. Böyle bir iPhone var. iPhone 16 pembe renklisi. Böyle bir squishy var arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim squishlerimden biri. Çünkü baya güzel oldu. Ben Sanrio karakterlerinden en sevdiğim bildiğiniz gibi Cinnamoroll. Ve baya güzel oldu. Böyle. Bu arada bunlar çıkıyor. Kulakları da aynı şekilde. Böyle bir Cinnamoroll'u squish'im var. Bunu ben Cinnamoroll'u 100 dolarlık Blind Bag'dan çıkarmıştım. Aslında bu çirkindi de ben güzelleştirdim. Böyle bir squish'im var. Bu arkadaşlar böyle bir kitap gibi. Böyle yumuşak.
Bunları da böyle göstereyim. Böyle bir kapibaralı var. Arkadaşlar bu arada bu tarafı çıkıyor şapkası. Bunu mini blind baglar var ya, onun içerisinden çıkarmıştım. Böyle bir squish'im var. Bu Sanrio'lu. Yani Cinnamoroll'lu. Sonra böyle bir sürü çok tatlı 3D squish'lerim var arkadaşlar. Böyle. Kuromili, My Melody'li, Cinnamoroll'lu, iki tane Hello Kitty'm ve bir tane Pompompurin. Son olarak böyle iki tane squish'im kaldı. Bu böyle mavi renkli kenarları, üzerinde bir kutup ayısı var. Arkadaşlar bu benim yaptığım en sevdiğim küçük squish'lerden biri. 3D bu arada. Çok güzel resmi, bakar mısınız? Bayağı güzel oldu. Neyse, bunu da kenara koyalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.